Bugün ayın 31'i ve yeni yıla geçiyoruz. Bu yıl gerçekten çok güzeldi benim için ve bu ay gerçekten çok kötüydü normal şartlara göre. Bu ay çok dalgalanmalı geçti. Çok piyasalar hareketliydi. Aldığımız işlemlerin çoğu ters dönüyordu. Piyasalar çok sıkıntı yarattı bize. Çünkü yılın son ayına denk geldiğimiz için piyasalar çok hareketliydi ve çok fazla işlem almamanızı ısrarla tekrar ettim. Ve bunu herkese söylüyordum. Ortalama 2 günde bir aynı şeyi söylüyordum. Bu yılın son ayındayız. Piyasalar çok hareketlidir. Çok fazla işlem almamanızı tavsiye ediyorum diye. Bu ayı kapatıyoruz. Ayın 31'ine denk geldi ve bu yılı da kapatıyoruz. Yeni yıl demek yeni hedefler demektir. Lakin bu yılı, bu ayı nasıl geçirdik? Ne kadar para kazandık? Sadece bu hesaptan. Bu şu an kullandığımız hesabı zaten 5-6 aydır açmışız. Canlı yayınlarımızı izleyenlerin çoğu kişi biliyordur. Bu ayı gerçekten güzel bir şekilde kapattık. Lakin ne kadar para kazandık? Bu kazandığımız parayı nasıl çektik? Bunu göstermek istiyorum ve hep beraber parayı toplayalım. Bu ay gerçekten ne kadar para kazandık? Bu hesap için herhangi bir işlem yapmadım. Yani herhangi bir toplama çıkarma işlemi yapmadım. Ne kadar kazandığımızı hep beraber göreceğiz burada. Toplayacağız beraber. Bakalım ne kadar para kazandık bu ay. Şimdi burada para çekim taleplerimizi görüyorsunuz. Çoğunu hepiniz şahitsinizdir. TELEGRAM kanalında nasıl çektiğimi gösterdiğim ekran görüntülerini paylaşmıştım. Çoğunun bazılarını canlı yayınlarda çektik. Bazılarını günlük olarak işlem aldığım günlerde çektim. Ve bugün ayın 31'ine denk geldiği için ana paramı, yani yavaş yavaş gelirimi çekmeye başladım. Ki sadece bu hesapta para yok. Yani ekstradan TL hesabında da paramız var şu an. Ve daha sonrasında burada Forex kısmındaki bakiyemizde de paramız var. 40.000 dolar burada var. 16.000 dolar burada var. 11.000 dolar burada var. Yani güzel bir paramız var burada. Onları daha sonra anlatacağım. Bakalım ilk etapta bu ay boyunca ne kadar para kazandık? Geçen ay hesaplamıştık zaten. Bu ayda hesaplamak istiyorum şu anlık. Ne kadar para çektik? Para çekim talebinden önce şunu göstermek istiyorum. Şuraya bastığımda hesap bilgileri kısmından kripto adresi gözüküyor burada arkadaşlar. Bakın hepsinde sonu MA ile bitiyor. Hepsinin sonu MA ile bitiyor. Neden? Çünkü hepsini aynı kripto adresine çektim. Pocket Option tarzı platformlarda, ikili opsiyon tarzı platformların hepsinde hangi ödeme yöntemiyle parayı yatırmışsanız o ödeme yöntemiyle paranızı çekmek zorundasınız. Başka bir yöntemle çekemiyorsunuz ve kripto adresi de sizin adınıza olması şart arkadaşlar. Yani ben TRC20 ile para yatırmışsam TRC20 ile para çekebilirim sadece. Başka bir ödeme yöntemiyle çekemem. Sistem bu şekilde işliyor. Bunu da unutmayın. Bakın hepsinde aynı kripto adresi var. Ve hesaplayalım bu ay. Gerçekten ne kadar para kazanmışız, ne kadar para çekim talebinde bulunmuşuz. 1000 dolar. Şu 500 doları hesaplamayacağım çünkü daha hesaba geçmedi. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 7000 doları hesaplıyorum. 7000 dolar burada var. Artı şu 100 doları da hesaplamıyorum karışmasın diye.
2000 dolar, 2500 dolar, 3500 dolar, 4500 dolar, 5000 dolar burada var. 6000 dolar, 7000 dolar, 8000, 9000 dolar burada var. Artı 9000 dolar daha ekliyorum buraya. 9000 dolardan sonra 3000 dolar burada var. Artı 3000 dolar. Şunu da silelim bir tanesini. Artı 3000 dolar. Şunu da ekledim. Diğer sayfaya geçeceğim arkadaşlar. 16.34'te çekmişim. 1000, 2000, 5000, 7500 dolar. 10.050 dolar. Şöyle 10.500 doları hesaplayalım. Artı 10.050 diyorum bak. 10.050. Daha sonrasında şuradan 2000, 3000, 5000 daha, 8000, 4000 daha, 11.000, 13.000, 13.000. Bak şurada bitiyor. Artı 13.000 dolar daha çekmişim. Şuradan 13.000 dolar daha ekliyorum. Hesaplayalım ne kadar para çekmişiz. Eşittir nerede? Eşittir'i göster bize. Şuradan mı? 42.500 dolar para çekmişim. O ilk 500 doları da hesaplarsam 43.000 dolar para çekmişim. Hatta o 100 doları da hesaplarsam 43.100 dolar para çekmişim. Sadece bu ay içerisinde. Bak tarihleri belli hepsinin. Sadece 12. ayın birinden başlamışım. Bu ay düzenli bir şekilde paramı çekmişim. Fark ettiniz mi? Her gün para çekmedim. Düzenli bir şekilde parça parça paramı çekiyorum. Fark ettiyseniz bak. Ayın birinde çekmişim, ikisinde çekmemişim, üçünde çekmişim. Daha sonrasında taşınma dönemine geçmiştim. Ayın üçünden sonra Türkiye'ye dönmüştüm. O 7-8 günlük arada çok fazla işlem almadım. Daha sonrasında tekrardan işlem aldım. Ayın 11'inde para çekim talebinde bulunmuşum. Ayın ilk sayfaya geliyorum. Bakın bugün ayın 30 ve 31'inde para çekim taleplerini daha sıkı hale getirmişim. Neden? Çünkü ayın son günlerine denk geldiği için ben düzenli bir şekilde paramı çekmiyorum bazen. Farklı hesaplarda farklı taktikler uyguluyorum. Bu hesapta düzenli bir şekilde paramı çekmiyordum. Ne yapıyordum ben burada? Burada 3-4 günde bir ana paramı bırakırdım. Kazandığım bakiyeyi çekerdim. Şimdi buradan 42.500 dolar hatta 43.000 dolar para çekmişiz. Sadece bu ay içerisinde. Ekstradan hesabımızdaki parayı da gösterirsek 50.000, 60.000, 70.000 ortalama 80-90 bin dolar bakiyemiz var hala burada. Çünkü Forex hesabında da para tutuyorum hala. Buradaki hesapta da 40.000 dolar para tutuyorum. Bunları çekmiyorum. Neden buradaki paraları çekmiyorum? Şimdi bundan önce şunu anlatmak istiyorum. Bu ayı gerçekten hiçbir şekilde kar etmeyeceğimi düşünüyordum. Çünkü geçen sene 11. ayı güzel kapatmıştım. 12. aya geçtiğimizde, yani yılın son ayına geldiğimizde geçen sene zarar ettim. Yani geçen sene her ay kar ediyordum. Son 12. ayda zarar ettiğim için bu sene de bu şekilde devam edeceğini düşündüm. Çünkü yılın son ayında piyasalar çok hareketleniyor. Yani kullandığınız indikatörler, stratejiler gerçekten işe yaramıyor belli bir süreden sonra. O yüzden fazla işlem almamayı düşünüyordum. Burada işlem alma mantığımı da şu şekilde yaptım. Az işlem, Ama yüklü işlem giriyordum. Örnek verelim, normal şartlarda ben günlük 3-4 tane işlem alırdım. 100 dolarlık, 100 dolarlık ya da 500 dolarlık bakiyeme göre işlem alırdım. Burada 10.000 dolarlık bakiyem varsa 3000 dolarlık tek işleme girerdim. Bu şekilde ben bu ayı gerçekten kurtardım. Yani bu ay bir önceki aylara nazaran daha fazla para kazandım bu hesaptan. Yani güzel oldu. Yani ortalama bir 100.000 dolara yakın bir para kazandık sadece bu ay bu hesaptan. Şimdi şunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Neden tüm paramızı çekmiyoruz? Ben son bir aydır, bir buçuk aydır buradaki forex kısmını da değerlendirmeye çalışıyorum. Normal şartlarda Exness tarzı platformlarda forex kısmı daha açık bir şekilde, daha ayrıntılı bir şekilde anlatıldığı için o tarz platformlarda zaten forex işlemlerimi alıyorum. Lakin Pocket Option'un forex kısmını da değerlendirmek istiyordum. Arada çok küçük işlemler alırdım lakin böyle düzenli bir şekilde kullanmıyordum. Bu aralar gerçekten burası da güzel gelmeye başladı bana. Bu yüzden burada da artık işlem almaya başlıyorum. Bakıyorum burada forex MT5'te arkadaşlar işlemlerimi aldım. Buraya 10.000 dolarlık bir bakiye yüklemiştim. 10.000 dolar bakiye 20.000 dolar yapmıştım. 20.000 dolardan sonra burada birkaç tane hata yaptım. Yaptığım hataları da gösteriyorum mesela arkadaşlar. Burada açtığım işlemi görüyorsunuz. Bu paritede ayın 15'inde işlem açmışım. Yani ortalama 16 gündür işlemim açık ve hala 600 dolar 700 dolar zararda her bir işlemim. Ekstradan tarihçeye bakalım arkadaşlar. Tarihçede arkadaşlar tekrardan aynı hatayı yaptım. Burada bugünlerde bakın mesela burada şeyi görüyorsunuz. AUD paritesini OTC'de görüyorsunuz. 3 tane işlem aldım bakın. Her birisi 3000 3000 dolar zarar ettirdi bana. 9000 dolar zarar ettirdi burası bana. Neden 9000 dolar zarar ettirdi? Çünkü stopumu koymadım ben buraya. Stop koymayı unuttum. Ve zaten buradaki forex kısmını çok fazla kullanmadığım için yani burada ben işlem açtığımı bile unutmuştum. Böyle bir sıkıntım vardı. İşlem açtığımı bile unutmuştum. Sonra bir gün böyle arada bakarken baktım. Bakayım 23.000 dolarken birden 10.000 dolara düştü. Baktım sıkıntı nedir? Meğerse burada stopumu koymamışım. Ve direkt işlemi kapattım. 9.000 dolar zarar ettim burada. Ama diğer türlü tüm işlemlerim başarılı bir şekilde kapanıyordu. Güzel bir kar elde ettim. Az işlem alıyordum. Şurada görüyorsunuz 700 dolarlar, 1000 dolarlar, 1500 dolarlar. Tabii gelmeyen işlemler de var arkadaşlar. Bitcoin'de de mesela işlem aldım. 263 dolarlık işlemlerim gelmedi. Üst üste işlem almıştım. Tekrardan 1000 dolarlar, bunun daha geçmişini gösteremiyorum burada. Buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buranın forex kısmını beğendim ben. Güzel bir şekilde bir para bırakıyor bize. Buradaki işlemler dursun. Bunları kapatmıyorum. Zaten şu an bugünlerde piyasalar kapalı olduğu için işlem alınmaz. Bunları sabit bir şekilde tutacağım. Yeni yıla geçtiğimizde düzenli bir şekilde forex kısmı ile ilgili videolar gelmeye devam edecektir. Bu yılı gerçekten güzel bir şekilde kapattık. Yani ben çok memnunum. Bu piyasalardan güzel bir şekilde para kazanılıyor. Yani yüzlerce örnek gösterdim size. Bir günde zengin olacağınızı söylemedim hiçbir zaman. Bu piyasalardan bu şekilde para kazanılıyor.
Lütfen lütfen 50 dolarlık, 20 dolar, 10 dolarlık bakiyelerle işlem almayın. Bu piyasalardan bu şekilde para kazanamazsınız. Çoğunuzun parası yoktur. Bak bu çok normal bir şey. Kimse babasının karnında zengin olarak doğmuyor. Bu piyasaları bilerek doğmuyor. Yani bunları yavaş yavaş öğrenerek yapabilirsiniz. Ekstradan bakiyenizde biraz birikim yaparak bu bakiyelere ulaşabilirsiniz. Birikimden kastım nedir burada? Birikim dediğim 10 dolar 20 dolarlık bakiyeyle işlem alacağına, paranı kaybedeceğine bazı şeylerinden kıs, sigara içiyorsan ya da başka bir şey yapıyorsan biraz kıs ki 100 dolar ya da 500 dolarlık bir bakiyeyle işlem alarak bu piyasalara girmen daha mantıklıdır. Çünkü 10 dolar, 20 dolar ya da 50 dolarlık bakiyelerle işlem alıyorsun, günün sonunda zarar ediyorsun. Para kazanamıyorsun bu piyasalardan. Neden? Çünkü 2 işlemin 3 işlemin gelmediğinde günün sonunda hep zarardasın. Bu piyasalarda bu şekilde para kazanılmıyor. Bunu sen de biliyorsun. Ama paran olmadığı için yapabileceğin bir şey yok. Burada sana verebileceğim bir tavsiye de yok benim. Çünkü insanın parası olmayınca yani karşıdaki tavsiye verse ne olur, vermese ne olur? Sonuçta para yok bu işte. Yani şey kafasından da çıkın. 10 dolar 20 dolarım var, ben bunu 100 dolar 500 dolar yaparım. Yapamazsınız. Bir kere yaparsınız, gene hepsini kaybedersiniz. Bu işler bu şekilde kazanılmıyor. Yani başkalarının videolarında bu şekilde kazanıyorlarmış gibi gösteriyorlar insanlara. Lakin bu piyasalarda 10 dolarlık 100 dolarlık bir bakiyeyle 1000 dolar 5000 dolar kazanacağım diye bir şey yok. Kazanamazsın. Ben buradaki 43 bin dolar parayı nasıl çektim? Benim minimum bakiyem 5000 10.000 dolardı. Ayın başında zaten. Ben o sayede parayı kazandım. Yani oran orantıya vurdum orada. Çünkü ben zaten kasamı risk yönetimini yaparak işlem alıyordum. 1000 dolar 2000 dolar kaybetsem bile beni etkilemiyordu. Neden? Çünkü 10.000 dolarlık bir bakiyem vardı. Ama senin 100 dolarlık bakiyen varsa 30-40 dolarını kaybettiğinde sinirleniyorsun. Stres yapıyorsun. Tekrar o bakiyeyi kazanma uğruna tüm kasayı basıyorsun ve günün sonunda tüm paranı kaybediyorsun. Yani demek istediğim burada bu işlerde para kazanılıyor. Bak yüzlerce örneğini gösterdim. 200 dolarlık bakiyeyle nasıl işlem alınır, bir hafta boyunca gerçekten para kazanılır mı adı altında 5 videoluk bir seri hazırladım. Yani haftayı kapattığımızı 120-130 dolarlık bir bakiyeyle kapattım. Bazılarına çok mesaj geldi bana mesela. Hocam 130 dolar para mı? Bir haftada 130 dolar kazandık. Sen bazı günlerde 10.000 dolar kazanıyorsun. Adam kendini benle kıyaslıyor. Yani kendinizi kendinizle kıyaslayın arkadaşlar. Benim sermayem 100.000 dolar. Ben kazanabilirim. Ama sen kazanamazsın. Yani illaki şey de değil yani sermayen var diye de sen kazanacaksın anlamına da gelmiyor bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara. Lakin insanlar bunu kavrayamıyor. İlk etapta 130 dolarla memnun olamıyorsan hiçbir şekilde bu piyasalardan para kazanamazsın.
İlk ayda 130 dolar kazan, ikinci ay 500 dolar, üçüncü ay 1000 dolar kazanırsın yavaş yavaş. İlk başta bu parayı nasıl kazanacağını öğrenmen gerekiyor. Parayı kazanman senin hayatını değiştirmeyecek ilk etapta. İlk etapta parayı nasıl kazanacağını öğrenmen daha mantıklıdır bu işte. Yani bazılarına saçma geliyor bu cümleler. Ama anlayan anlıyor beni. Bunu demek istiyorum insanlara. Güzel bir şekilde paramızı kazandık. Ortalama 43 bin dolar bakiye çektim. Hala da bakiyem var. Çekebilirim yani 50 bin dolar daha çekebilirim buradan. Bu ay 90 bin dolarlık karla kapatmış olabilirim. Lakin çekmiyorum. Neden? Çünkü buradaki forex kısmında güzel bir para kazanmıştım. MT4'te güzel para kazanmıştım. Onları işlemlerini YouTube ya da Telegram kanalında paylaşmadığım için göstermek istemiyorum. Çünkü daha sonrasında zarar ettim ama kardan zarar ettim diyelim. Orada da güzel bir para kazandım. TL hesabında var. Bunu da daha çekmedim. Neden? Çünkü bunları forex kısmına aktarıp orada düzenli bir şekilde işlem almak istiyorum. Forex kısmı biraz sabır işidir. Yani bazı işlemler 15 gün bile sürebiliyor. Ben o şekilde işlem alıyorum. O yüzden bakiyemin biraz yüksek olması risk yönetimi için biraz daha iyidir benim için. Bu yılı bu şekilde kapatıyoruz. Güzel bir şekilde. Ben memnunum bu yıldan. Umarım önümüzdeki yılda yeni hedefler koyarız, yeni başarılar elde ederiz. Umarım bu yılda güzel bir şekilde paranızı kazanmışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram kanalında ücretsiz sinyaller paylaşıyoruz. Telegram kanalına katılabilirsiniz. Telegram botu ile ilgili zaten söylemem gereken bir şey yok. Alttaki videolardan Telegram botunu, her şeyini biliyorsunuz. Telegram kanalına katılmak için bu alttaki açıklamadan Telegram kanalı linki var. Oradan katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar diliyorum herkese.